Merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere marul tohum ekmeği çekeceğim. Şöyle bir küçük saksım var. Şimdilik iki tane ekeceğim. Ondan sonra yani daha fazla yerim olmadığı için yerim olunca da işte 10 falan dikerim. Hem de şu an tam ekme zamanı. Bunu BİM'den aldım. Zaten bilenler bilir. 100 adet tohum diyor. Hem de arkasında şöyle içindekiler de belli oluyor. Yerli tohum, solucan gübresi var. %100 diyor. Bakalım bir ekeyim, deneyeyim. Sizlere de büyüdükten sonra ki halini göstereceğim. Zaten onun için de ayrı bir video çekeceğim. Yani yaz ne zaman büyürse onun için ayrıyeten de bir video çekerim zaten. Şimdi ben bir ayarlayayım. İçindeki kullanım kılavuzuna göre ekeceğim. Çünkü daha önce hiç çekmedim. İlk defa ekeceğim. Siz de böyle alırsanız oradan bakarsınız. Okuyarak adım adım göstermeye çalışacağım. Evet, içindeki şöyle göstereyim. Okuyabilen okusun. Şöyle biraz daha net olsun. Bu şekilde ben de bunlara göre okumaya çalışacağım. Buna göre bakımını yapmaya çalışacağım. Bir de şu şekilde bir kutudaymış. Bu da çok güzelmiş. İyi bari. Yani kartonu açarken biraz tereddüt ettim. Dökülür falan diye ama böyle kapalı kutudaymış. Bu da böyle solucan gübresi. Şöyle. Bir dakika. Şöyle %100 solucan gübresi diyor. Şimdi ben bunun ekimini yapmaya başlayacağım. Sonra sulayıp videoyu sonlandıracağım. Şöyle aldım içinden 3-4 tane. Biraz fazla açacağım. Çünkü hani ya olur ya olmaz diye. Hani çünkü çoğu bitki ya yaşıyor ya yaşıyor. İki tane de buraya koydum. Şöyle. İki tane de buraya koydum. Şimdi ben bunun can suyunu da vereceğim. Bir de arkadaşlar benim kullandığım toprak yine her zamanki gibi hazır toprak. Zaten burada da yazıyor. Hazır toprak olması gerektiği zaten yazıyor. Ben bunu çektim. İsterseniz durdurup da çekebilirsiniz. Bunun suyunun spreyle dökülmesi lazımmış. Çünkü şeyler zarar görmesin, tohumlar diye. Ben şimdi bunlara normalde biliyorum ikişer tane falan, birer tane koymak yeter. Çünkü zaten çok yer kaplayan bir şey olduğu için. Ama ben bunu zaten büyüdüğü zaman da başka bir yere aktarırım. Eğer ikisi de birden olursa ya da üçü koyduğum üçü birden olursa zaten başka bir kaba da aktarırım. Aldım suyumu. Şimdi şöyle bir buraya şöyle komple sulayayım.
Zaten 2-3 günde bir sulayın diyor. 2-3 gün yetecek kadar da yeter bunları zaten. Şimdi ben çoğu çekimi mutfakta da yapıyorum. Tezgahı ilk baş temizliyorum. Sonra zaten batırınca bir daha temizliyorum. Çünkü iki tane küçük çocuğum var. Onları kolay kolay bırakıp da dışarı çıkamadığım için böyle burada çekiyorum. Bu spreyim de mutfakta her daim hazır zaten. Burada diyor ki marul tohumları fide haline getirmek ilkbahar donlarında 2-4 hafta önce nemli torf doldurulmuş viyollere ekin diyor. Yani böyle hazır toprağa ekmem lazım. Benim de elimde şu anda bu var. O yüzden şimdi buna ektim. Zaten bugün de bütün ekmek istediğim kadarını halletmeye çalışacağım. Saksısını falan. Hepsini ikişer ikişer eksem yeter zaten. Bir 10 tane eksem zaten bir yaz idare eder. Bu neymiş? 40-60 gün sonra marullarınızı hasat etmeye başlayabilirsiniz diyor. 15-20 kök marul fidesi 4 kişilik bir ailenin mevsim boyunca ihtiyacını karşılayacak, komşularınıza bile yetecektir diyor. Dalından tazecik kopardığınız marullar afiyetle tüketmeniz dileğiyle. Ben şimdi bunu bir de camın önünde muhafaza edeceğim. Hani çünkü sürekli sulamak gerektiği için o yüzden marul tohum ekme videom bu kadardı. Eğer gösterdiğim marul ekimi kağıdını da okursanız orada bütün hepsi de yazıyor. Bayağı da bir bekledim hani gözüksün diye. Bugünlük benden bu kadar. Ben daha sonra bütün hani ekipte büyümeyen, hani büyümüş halini çekmediğim videolarımı zaten çekip yavaş yavaş hepsini işte kaktüsüm büyüdü, sukulentim büyüdü o haliyle falan sizlere çekip yeniden videolar açacağım. Marulum büyüdü gibisinden. Bundan sonraki videoda da sukulent çoğaltma hazırlıklarını yaptım. Bir de onunkini çekeceğim. Onu da köklenmiş halini de size de yine çekip de göstereceğim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.